Ha. İyi akşamlar anneciğim.
İyi akşamlar. Otursanıza.
Anne, sen gittikten sonra biz Talat'la oturduk. Uzun uzun konuştuk, tartıştık ama yine bir sonuca varamadık.
Şirketi düzlüğe çıkaracak bir çözüm yok mu yani?
Aslında benim parlak bir fikrim var anne. Ama Suat'ı ikna edemedim.
Maliyet düşürerek olmaz o işler Talat. Yeni anlaşmalar yapmamız lazım. Enerjimizi yanlış yöne harcamayalım. Cahide, hayatım iyi misin? Neredeydin bugün sen? Nereden geliyorsun? Çok kötü görünüyorsun, ne oldu?
Tansiyonum düştü herhalde, biraz geçer şimdi.
Bir şey ister misin?
İstemem.
Suat, bakar mısın lütfen?
Babam hep derdi ki, iş başka, arkadaşlık başka. Ben onu hayatımda bir kez dinlemedim ve ne kadar haklı olduğunu anladım. O yüzden böyle ahbaplığımızı kullanarak fiyat düşüklüğü talebinde bulunmak bana hiç doğru gelmiyor.
Öyleyse biraz da senin fikirlerini dinleyelim abi.
Onları da yarın dinlersin Talat. Çünkü artık çok yoruldum. Ben yatıyorum. İyi geceler.
Peki, sen bilirsin. İyi geceler.
İyi geceler.
Ben de yatıyorum oğlum.
Senin için erken değil mi anne?
Keşke yarın akşama kadar uyuyabilsem. Kafamdaki uğultu dinmiyor.
İyi misin sen? Yoksa holdingin durumuna mı üzülüyorsun?
Ona da sıkılıyorum tabii. Fütursuz değilim elbette. Osman Bey'in zamanında da çok zor günlerimiz oldu. Ticaret böyle bir şey işte.
Ama her seferinde babam üstesinden geldi değil mi?
Geldi elbette.
Yine her şey düzelecek anneciğim. Senin aslan gibi iki tane oğlun, kaplan gibi bir tane de torunun var.
Torunum var değil mi? Kaplan gibi.
Var tabii. Görürsün bak hepimizi sollayacak. Bir de onu evlendirdik mi torununun çocuğunu seversin artık.
Hayırlısı oğlum. Hayırlısı.
Cahide neyin var diyorum, cevap versene. Hayatım niye cevap vermiyorsun? Nasılsın diye soruyorum. Hayatım sana söylüyorum, cevap ver. Doktor çağırayım mı, ister misin?
Yok istemem. Üşüyorum ben. Geçer şimdi. Git sen ne olur.
Üşüyor musun?
Hı.
Ateşin olmasın sakın. Böyle örtünme ateşin varsa bakayım. Hayır yok. Cahideciğim. Hayatım inanmıyorum, kıyafetlerinle mi yattın? Yok sen iyi değilsin, ben doktor çağıracağım.
İstemiyorum. Hayatım biliyorsun oluyor bana arada bu. Biraz uyuyayım geçecek.
Neredeydin sen bütün gün? Aradım seni kaç kere, açmadın telefonunu.
Hayatım ne olur izin ver uyuyayım biraz bak geçecek.
Peki, peki hayatım. Ben de yatacağım zaten. Kötü olursan haber ver. Uyandır beni, tamam mı?
Tamam.